Milli sporcumuz Deniz Öncü, Uluslararası Motosiklet Federasyonu'nun organize ettiği İtalya'da yapılan Dünya Moto üç Şampiyonası'nın altıncı ayağında sıfır nokta sıfır elli bir saniyelik farkla birinciliği kaçırdı ve ikinci oldu. Uluslararası Mugello pistinde koşulan sezonun altıncı yarışına Red Bull K T M Ajo takımının sporcusu Deniz pole pozisyonundan başladı. Büyük bir çekişmenin yaşandığı yarışta genç sporcu Red Bull K T M Tech üç takımı pilotu Daniel Holgado'nun sadece sıfır nokta sıfır elli bir saniyelik gerisinde birinciliği kaçırdı ve yarışı ikinci sırada tamamladı. Moto üç Dünya Şampiyonası'nda bir sonraki etap bu hafta sonu on sekiz Haziran'da Almanya'da koşulacak. Yunanistan'da yapılan B M U Avrupa Pist Şampiyonası'nda ülkemizden yirmi yedi sporcu mücadele etti. Seres pistindeki şampiyonada F altı yüz sınıfında Muammer Nuri Karakaya ve Cafer Çömlek hafta sonu yapılan iki yarışta da ödül kürsüsüne çıktı. Karakaya iki kez galip gelirken Cafer Çömlek iki üçüncülüğe imza attı. F bin sınıfında iki farklı yarışta da birinciliği Harun Akgün kazandı. S S P üç yüz sınıfında yer alan Mert Konuk ilk yarışı birinci, ikinci yarışı üçüncü, S S P sınıfında Furkan Er Yılmaz ilk günkü yarışta üçüncülüğü elde etti. Takımlar sıralamasında ise Türkiye cumartesi gününü birincilikle, pazar gününü de üçüncülükle kapattı. Motor sporlarının en gözde etkinliklerinden biri olan Türkiye Motocross Şampiyonası Balıkesir yarışı Gönen ilçesinde düzenlenen yarışlarla yapıldı. Organizasyon Gönen Belediyesi Şakir Şenkalaycı Motocross Parkuru'nda motocross severlerle buluştu. Gönen Belediyesi'nin destek verdiği ve yüz kırk bir sporcu tarafından oldukça yoğun ilgi gösterilen yarışlarda seyirciler yarışları hayranlıkla takip etti. Avrupa Motosiklet Kulübü'nün organize ettiği şampiyonada Türkiye'nin en iyi yarışçıları start aldı. Türkiye Şampiyonası M X bir, M X iki, M X iki Junior, M X, seksen beş C C, altmış beş C C, elli C C, kadınlar, senior ve veteran sınıflarında koşuldu. İkinci Erdek Motosiklet Festivali'ne sayılı günler kaldı. on altı, on yedi, on sekiz Haziran tarihlerinde Erdek Turanköy'de yine eğlencenin doruğuna çıkacağız. Bu hafta sonu yapılacak ikinci Erdek Motosiklet Festivali ile ilgili Erdek Motosiklet Grubu Başkanı Nihat Üner'in Motosiklet Radyo T V aracılığıyla tüm motorculara çağrısı var.
Tüm iki teker sevdalarına Erdek'ten, Turanköy'den selamlar. on altı, on yedi, on sekiz Haziran'da ikinci Erdek Motofest'i gerçekleştireceğimiz yerdeyiz. Çalışmalarımız tüm hızıyla sürüyor. Siz iki teker dostlarımız için rahat, rahat, rahat ettirebilmek için elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışıyoruz. Festival kapsamında Cuma günü ilk önce K N N elli dört belgeselini seyrettireceğiz. Arkasından D J performansı, çok güzel bir rapçi kardeşimiz rap söyleyecek. En sonunda da Grup Kasamam ile gecemizi sonlandıracağız. Cumartesi akşamı ise çekiliş, e, festival çekilişimiz, başkanlarla fotoğraf çekimi, plaket takdimi, arkasından D J ve müzik gecemiz başlıyor. D J'den sonra geçen seneden çok sevdiğiniz Narkoz grubu ve bizim motosiklet camiamızın bildiği Retrobüs sizlerle olacak. Bizler iki teker dostluğunun her daim olmasını diliyoruz. İkinci Erdek Motofest'te görüşmek üzere.